Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Gördüğünüz gibi şu an gırtlak dolusu R7 ile çarşıdayım. Antalya'da olanlar bilir, Işıklar Caddesi. <clears throat> Az önce kuaförden çıktım. Şimdi iş yerine, yani işe yetişmeye çalışıyorum. Bu arada ben home office yapıyorum arkadaşlar. İşim de Alman çağrı merkezi, çok merak ediyorsanız. Almanlarla konuşuyoruz. Almanya'dan geldim buraya. O yüzden aksanım biraz tuhaf, bazen komik. <laughs> Anlayabiliyorum. Ama yine de kötü değil ya. Konuşabiliyoruz iyi kötü Türkçe. Şuradan direkt sağ yukarıya doğru çıkalım. Hiç oraya riske girmeyelim. Polis falan bekliyordur. Aradan girelim. 2 dakika bir kuyumcuya uğramam lazım. Para bozduracağım. Şuradan girelim. Pazar yerine. Oo, çok yoğunmuş burası ya. Niye girdim buraya Selo? Tüh. Çok sıkıntı bir yere girdik şu anda. Sorry. <laughs> Turistlere başka ne denir ki? Adam gerizekalı mıdır nedir, üstüme atlıyor ya. Selamünaleyküm.
Son yıllarda bu
İşimizi hallettik. Bu arada buraya gelin arkadaşlar. Eurosu olan, dolar olan. En yüksek kur yapan bizim abimiz Ömür abidir. 37 ise euro, adam bize 36.8'den bozuyor. Sağ. Of be. Şu şarjın bitmesini veyahut da hafıza kartımın dolmasından artık nefret ediyorum. Tam güzel bir an yakalıyorum. Şarj bitiyor veyahut da hafıza kartı doluyor. Kaç tane almam lazım benim bu hafıza kartından artık ya?
Şu anda Konyaaltı'na doğru iniyoruz arkadaşlar. Varyanttayız. Burası meşhur. Hoppa. Şeyin yeri. Konyaaltı'nın meşhur varyantı. <clears throat> Ne açmışlar lan denize? Millet şeye binmiş. Rüzgar ile şey yapıyor herhalde. Allah oğlum yürü git. Üstüme üstüme geliyorlar. <clears throat> Şimdi bir kafeye geçeceğiz. Hani polis falan göremiyorum ben. Artık o kadar alışmışız ki polisin olmasına. Polis nerede diye bakıyorum artık sağa sola. <laughs> Sakin ol şampiyon. Tamam reis sensin. İşte ondan sonra lastikler niye bitiyor? <laughs> Abi yapılmayacak gibi değil ki, elimde değil. <clears throat> Aferin sana. Atlayıver. Beklesen ne olacak sanki? Ölecek miydin? Ha kızmış. Tamam bu. Zaten kadın şoförlerine laf yok abi yani. Laf edersek direkt en kötüsü biz oluyoruz. Dur bir nereydi ya? Ha tamam. Lastikler var ya mis gibi tutuyor ha. Tam virajlık. Yürü yürü. Şimdi BMW'ne vuracağım. Ondan sonra ağlayacaksın. Dengemizi kaybettik.
Merak ediyorum. Benim yerim dolu mu, boş mu? Koyabileceğiz mi? Vay vay vay. Kimler gelmiş kimler? Şu an Şahin var mı yok mu diye onları kontrol ediyorum sürekli. Çünkü büyük bir dert, sıkıntı yemin ederim benim için. Şahin öperse öper valla. Hoppa. Burayı hep ıslatıyorlar galiba. Her yer çamur be. Umarım terliklerle şimdi düşmeyiz çamur içine. Hadi gel. Makine gel. Hadi bakayım. Biraz öne geriye. Şimdi çek geriye. 190 kiloyla oyun oynuyoruz şu an arkadaşlar. Koyalım buraya. Mis gibi kalsın burada. Yavrumun yeri güzel olması lazım. Görüşürüz arkadaşlar.